Ay sabah olmuş. Kankamı uyandırmam lazım. Zoe. Zoe hadi uyan. Ay ne oldu kanka ya? Kanka saat 1 olmuş. Şaka mısın sen? Aa, 1 mi olmuş? Aa! Kanka yürü yürü, cilt bakımı yapacağız biz daha. Dur bekle, videoyu başlatmam lazım. Alayım şu kameramı elime. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kankam bende yatıya kalıyor ve bir günlük vlogumun part 2'sini çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu part 2'den sonra 60 aboneye özel bir kutlama yapmayı düşünüyorum. Kanka 60 abone mi olmuşsun? Evet. Bugün olduk. Ha? Evet. Ay arkadaşlar o yüzden çok mutluyum yani. 60 abone özel bir video çekeceğim. Kutlama yapacağım. Özel bir kutlama. Hatta buna kankam da dahil olacak ve diğer kankalarım da, yani şu an Toca Life oynamayan kankalarım da dahil olacak. Ama isimleri söylemeyeceğim. Belki isteyenleri söylerim. Tabii ki de benim arkadaşımın gerçek adı da Zoe değil, kankamın gerçek adı yani. Değil mi kankacığım? Evet kanka. Evet. Neyse. Şu kamerayı tutsana kanka. Beni çek kanka. Evet arkadaşlar 60 abone özel bir kutlama yapacağım yani. Çok mutluyum o yüzden. Kanka gel duşa girelim mi? Olabilir. Ama bana kıyafet verir misin? Ay tabii ki de veririm kanka. Deli misin nesin? Hadi girelim. E peki gidelim madem. Ay çok güzel kanka gel. Geliyorum. Köpük de yapalım. He, şöyle köpüğü de yaptık. Arkadaşlar biz duş alıp gelelim o zaman. Evet. O zaman kahvaltıda görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar biz mutfağa geldik. Şimdi kahvaltıyı hazırlayacağız. Zaten kahvaltı hazırlamamız 2 dakika sürecek. Çünkü evde kahvaltılık yok doğru dürüst.
Şunu çöpe atalım. Bir de sadece zaten yumurta yiyoruz. Değil mi kanka? Ay evet kanka. Domatesi de alalım şuradan. Şimdi biz kahvaltımızı yiyelim arkadaşlar. Biz kahvaltımızı yerken siz de lütfen abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 60 abone olmuşuz bugün. O yüzden çok mutlu oldum bugün. Bayağı evde amele gibi anırdım bildiğiniz. Yani tabii ki de anıracağım. Neyse biz kahvaltımızı yedik şimdi arkadaşlar ve birazcık dinleneceğiz ve sonra da dışarıda öğlen yemeği yemeyi düşünüyoruz. Tam olarak burada biz biraz dinleneceğiz. Değil mi kanka? Evet kanka. O zaman arkadaşlar biz dinlenelim. Videoyu öğlen açacağım. Pardon, akşamüstü açacağım. Zaten öğlen olmuş saat. Saat 3 kanka. Oha, birazdan akşam üzeri olur. Evet işte. Akşam yemeğine gideriz. Ok. Tamam olur. O zaman biz dinlenip gelelim. Evet arkadaşlar, biz üstümüzü değiştirmeye geldik buraya. Bakın gördüğünüz üzere akşamüstü oldu. Biz buraya üstlerimizi değiştirmeye geldik. Aynı şeyleri çok giymek istemiyoruz ama bizim evde de doğru dürüst bir şey olmadığı için aslında biz aynı şeyleri giymek istiyoruz. Pardon, ben niye aynı şeyleri giymek istemiyoruz dedim. Hava çok soğuk arkadaşlar. Hava 100.000 derece. -1 derece falan galiba. O kadar soğuk ki. Ama kanka onun için şu an giyinme odasına inemeyeceğim. Sen bunlardan giysene. Kanka dışarısı çok soğuk. Kanka şundan giy işte. Hem onun ayakkabısı da yok. E peki kanka. Kafamızdakileri çıkarıp bere takalım mı? Evet ama giyinme odasında senin vardı bir tane daha. Doğru diyorsun, onu da giyinme odasından alırız kanka. Kanka bu bere çok kötü durdu. Ay evet kötü durdu kanka, onu takma. Evet şimdi bu tacı da takabilirim aslında kanka, nasıl? Kanka diğer kurdele daha güzel, hem aynı olmuş oluruz. Doğru diyorsun, tamam onu takayım bari. Ne yapayım? Evet arkadaşlar, biz dışarıda kamerayı açarız o zaman. O zaman görüşürüz. Dışarıda açarız. Bay bay.
Evet arkadaşlar, biz gidene kadar gece olduğu için orada videoyu başlatamadık. Ama bir sürü şey aldık yiyecek. Değil mi kanka? Çünkü biz çok açız. Evet kanka, çok acıktım ben. Bir an önce yiyelim. Bence de. Biz şimdi böyle masayı kuracağız. Sizinle birlikte kurmak istedik bu masayı. Al kanka şunu. Sizinle birlikte şu anda bu masayı kuracağız. Bu arada kanka sushi almıştım ben bize. Ay, ciddi misin? Evet bak. Almışım. Ay yes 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 yes. Kanka sen sushi seviyor musun? Kanka ben bayılıyorum sushi'ye. Arkadaşlar ben cidden gerçek hayatta da seviyorum sushi'yi. Ama tek bir tane sevdiğim var. California Roll diye bir sushi. Çok kişi nedense zaten onu seviyor. California Roll. Onun adı o. Kanka şu kasede olanların bazıları acı. Bunların bazıları acı. Artık hangimize çıkarsa yüzümüzden belli olacak zaten. Hangimize çıktı. Ay evet. Arkadaşlar şimdi biz yiyelim bunları. Hadi ye kanka. Şimdi kankam yiyor. Acı mı kanka? Hayır. Arkadaşlar kankamınki acı çıkmadı. Şunu yesem. Ay benimki acı çıktı kanka, bu ne çok acı. Kanka gel ağzına üfleyeyim. Ay yandım kanka ya. Ay şunu yiyeyim. Ben de şunu yiyeyim. Ay donat nerede? Ah, donat. Kanka bir bunu yesene. Acaba acı mı? Bence bu acı değil gibi duruyor. Kanka çok acı bu da. Dur kanka ben de senin ağzına üfleyeyim. <laughs> Tamam geçti kanka. Şunlardan yiyelim. Neyse arkadaşlar bu böyle olmayacak. Biz yiyip gelelim. Bence de kanka. Yiyip geliyoruz o zaman biz. Evet arkadaşlar biz şimdi odaya geldik. Üstümüzü değiştireceğiz. Gel kanka.
Şimdi pijamalarımızı giyeceğiz. Giyelim kanka çabuk. Ay ben çok yorgunum. Şöyle direktman şöyle uyuyasım var kanka. Kanka yat yatağa bekle, ben sana da kedi getireceğim bugün. Bekle, ben sana da kedi bulup geliyorum, tamam mı? Peki kanka, ben bekliyorum seni. Uyuma kız bak. Şimdi arkadaşlar ben şunun için kedi alıp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bu kızın kedisini bulamadığım için. Bulamadın mı? Kanka bekle şimdi, onu öyle yapmak yerine şurada tut işte. Evet arkadaşlar, biz şimdi uyuyacağız. Çok yorgun bir gündü yine, değil mi kanka? Evet. Arkadaşlar bu arada bundan sonra, bu videodan sonra size iki tane video fikri var aklımda. Ama onları farklı bir videoda söyleyeceğim. Bu arada inşallah 100 aboneye de ulaşırız. Şu anki hedefimiz 80 diyorum, 70 tabii ki de. İnşallah bunu da becerebileceğim. Ben Toca Life sayesinde 4 abone kazandım. Diğerleri PKX'de Shorts, Minish sayelerinde. Ama o videolarımı silmeyi düşünüyorum. Bana katılanlar yorumlara abla o videolarını bence de silmelisin yazabilirse çok sevinirim. Asla linç olarak görmem. Abla o videolarını çok kötü, onları silebilir misin diye görmem. Onları silebilirsin yazın. Ben de sileceğim ona göre. Neyse biz artık uyuyacağız arkadaşlar. Bizim part 2'miz böyleydi. O zaman hoşça kalın. Bay bay.